Sabun köpüğü, çocukların oyunlarında, banyoda ya da temizlik sırasında hepimizin karşılaştığı eğlenceli bir görüntüdür. Küçük kabarcıklar halinde havada uçuşan sabun köpükleri, genellikle gökkuşağını andıran renkli desenlere sahiptir. Bu renkli görüntü oldukça ilginçtir. Çünkü sabunun kendisi ya da içindeki su renksizdir. Peki, sabun köpüğü neden renkli görünür? Bu sorunun cevabı, ışığın nasıl davrandığı ve gözümüzün bunu nasıl algıladığı ile ilgilidir. Sabun köpüğünün yüzeyi aslında çok ince bir film tabakasından oluşur. Bu tabaka, iki tarafı sabun molekülleriyle kaplı olan ince bir su tabakasıdır. Sabun köpüğü oluştuğunda, bu ince tabaka ışığı geçirir, yansıtır ve kırar. İşte sabun köpüğünün renkli görünmesinin asıl nedeni, bu ışık oyunudur. Bu olaya ince film girişimi denir. Işık, sabun köpüğünün yüzeyine çarptığında, bir kısmı yüzeyden hemen geri yansır. Bir kısmı ise köpüğün iç yüzeyine kadar girer, oradan tekrar yansır. Bu iki farklı yansıyan ışık dalgası, gözümüze ulaştığında birbirleriyle etkileşir. Işık, farklı dalga boylarına sahip birçok renkten oluşur. Bu dalga boyları, sabun köpüğünün kalınlığına göre farklı şekilde yansır. İnce tabakalarda bazı renkler birbirini güçlendirirken, bazıları yok eder. Bu nedenle, sabun köpüğünün farklı bölgelerinde farklı renkler görürüz. Örneğin, tabaka biraz daha kalınsa mavi ışık daha çok yansıyabilir. Daha ince bir bölgede ise kırmızı ışık hakim olabilir. Köpük hareket ettikçe, su buharlaştıkça ya da sabun tabakası değiştikçe bu renkler de sürekli değişir. Sabun köpüğünün renkli olmasının bir diğer sebebi de ışığın kırılmasıdır. Işık, bir ortamdan başka bir ortama geçtiğinde kırılır. Sabun köpüğündeki su ve sabun karışımı, ışığın kırılmasına neden olur ve bu da renkli desenlerin oluşmasına katkı sağlar. Aynı zamanda gün ışığında ya da farklı ışık kaynaklarında sabun köpüğünün renkleri değişebilir. Çünkü her ışık kaynağı, farklı dalga boylarında ışık yayar. Sonuç olarak, sabun köpüğü aslında renksizdir. Ama ışığın yansıma, kırılma ve girişim etkileriyle gözümüze renkli görünür. Bu doğal olay, fizik biliminin güzel bir örneğidir. Basit bir sabun köpüğü, bize ışığın nasıl çalıştığını ve doğanın ne kadar büyüleyici olabileceğini gösterir.